Kötü bir şey yok değil mi doktorum?
Ciğerlerini üşütmüş maalesef. Son zamanlarda çok soğuk ortamlarda bulundu mu?
Yani evet, oldu öyle bir şeyler.
Anladım. Bundan sonra biraz daha dikkatli olalım lütfen. Ciğerlerini üşütmesi başka bir sürü enfeksiyona sebebiyet verebilir. Ben şimdi buraya bir soğuk algınlığı ilacı yazıyorum Emel'ciğim. Onu düzenli kullanacağız. Ateş düşürücüyü de dört saatte bir vereceksiniz. Vitamin de yazdım ama bol sıvı tüketeceksin. Çok yemek yiyeceksin. Tamam mı?
Tamam, çok sağ olun doktor hanım.
Ee, teşekkür ederiz. Hadi ablacığım gel.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Amca, Emel bir gün daha inşaatta kalırsa daha da kötü olur. Bence Tolgalara götürelim. Hem Zehra da orada.
Doğru diyorsun, tamam öyle yapalım. Ben kalacak bir yer bulacağım.
Beni kimseye bırakmayın. Ben sizle beraber kalmak istiyorum. Abi ne olur.
İyi tamam ya. Üzmeyelim şimdi prensesi. Gelsin bizimle okula. Kantinde falan otururuz. Zaten Burak Hoca'yla da şu avans işini konuşmam lazım.
Ama okuldan önce şu ilaçlardan alabildiğimizi alalım. Sonra da okula gidelim, tamam mı fıstığım?
O zaman bugün okulda çok önemli bir misafirimiz var ha?
Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.